Güney Kore hakkında hiç bilmediğiniz çok enteresan şeyler söyleyeceğim. Biri düşer, bayılır, gidip böyle bir, bir kavga olur falan. Aman sakın ayırmaya ayırmaya falan gitmeyin arkadaşlar. Burada her şey üstünüze kalabilir yani. Bir domates arkadaşlar, bir adet domates bir dolar. Allah canımı alsın da ineyim yani şuradan diye gerçekten isyan ediyorsunuz. O Türkiye kardeş falan ya, yalnızca dilde hani. Kardeş bu. iki bin on bir iki bin on iki model diyorum. Asgari ücretin yarısı diyorum. Bunu yalnızca Kore metrosuna binenler anlar. Böyle bir kart. İşte bu kartı almanız gerekiyor ki Güney Kore hakkında hiç bilmediğiniz çok enteresan şeyler söyleyeceğim. Bu söyleyeceklerimi internette asla bulamayacaksınız arkadaşlar. Bu, bu söyleyeceklerimi internette asla bulamayacaksınız arkadaşlar. Şu anda Kore ile ilgili size söyleyeceğim şeyler ve aynı zamanda Kore'ye gelmek isteyenler için bir rehber olacak. Yani Kore'de çok fazla para harcamak yerine neredeyse harcamalarınızı yarıya indirecek tavsiyeler vereceğim arkadaşlar. Siz şimdiden bir like, bir yorum atmayı unutmayın. Kanalda abone değilseniz abone olun. Şöyle öncelikle size ufak bir Kore'yi göstereyim. Yani Kore işte <laughs> yani her yerde abidik gubidik isimler. İngilizce bir P C yazıyor. Başka böyle İngilizce yazan çok bir şey yok. Şimdi Kore'ye geldiniz arkadaşlar. Havalimanında indiniz. Kon-, pasaport kontrolünü geçtiniz. İlk konumuz ulaşım. Kore'de ulaşım arkadaşlar. Ulaşım için havaalanında indikten sonra herhangi bir markete gidip bir tane kart var. O kartı alacaksınız. Şimdi size o kartı gösteriyorum. T-Money diye bir kart var arkadaşlar. Bu yaklaşık dört bin won, yani iki buçuk dolar civarında şöyle bir kart. İşte bu kartı almanız gerekiyor ki burada otobüse, dolmuşa, yani dolmuş yok da otobüse, metroya binebilirsiniz. Şimdi geldiniz, bu kartı dört bin aldınız, hemen bizim yükler gibi para yüklüyorsunuz. Peki ne kadar arkadaşlar? Her bir ulaşım bin beş yüz bin dört yüz won, yani bir dolar her ulaşımı, her bastığınızda bin dört yüz won kesiyor arkadaşlar. Eğer otobüs kullanırsanız bir, bir buçuk saat içinde bastığınız ikinci bin dört yüz won gitmiyor. Yani bir sefer bastığınız zaman ikinci sefer tekrar bastığınız zaman paranız gitmiyor. Bu cepte. Şimdi geldiniz, indiniz Kore'ye, kartı da aldınız, güzel. Metroya bindiniz. Ben ilk buraya geldiğimde metroya bindiğimde insanlar böyle hepsi maske takıyor, tamam mı? Ya dedim ki hani, hani korona falan bitti. Bunlar acaba niye böyle sürekli maske takıyorlar falan. Daha sonra <laughs> bunu yalnızca Kore metrosuna binenler anlar. Arkadaşlar bunların çok meşhur bir şey var böyle, e, kimchi diye, tamam mı? Böyle sürekli onu yiyorlar. Ama şöyle bir durum var. Bu sarımsaklı. Yani bizde nasıl yemeğin yanında ekmek getirirler, burada da kimchi getiriyorlar. Her yemeğin yanında var. Neredeyse tatlıların yanında bile kimchi verecekler. Ve arkadaşlar Kore yemekleri hep sarımsaklı. Yani herkes o kadar çok kimchi ve o kadar çok sarımsaklı yemek yiyor ki bu metroya bindiğiniz zaman Allah'ım yani yarım saatlik bir yolculuksa yani Allah canımı alsın da ineyim yani şuradan diye gerçekten isyan ediyorsunuz. Yani eğer Kore'ye gelirseniz <laughs> arkadaşlar yanınızda bir adet maske getirin veya buradan alın.
O metroda o yani on beş yirmi dakikalık yarım saatlik yolculuk falan gerçekten çok zor. Yani böyle bir koku yok. Gerçekten. O yüzden Kore'ye geliyorsanız koku hassasiyetiniz varsa kesinlikle yanınıza bir maske taşıyın. Yoksa o kokunun nereden geldiğini ilk başta anlayamıyorsunuz zaten. Hani böyle çok çok kötü bir <laughs> neyse onu Kore'ye geldiğinizde anca anlarsınız. Yani gerçekten çok kötü kokuyor. O yüzden ben yani size tavsiyem yanınızda bir adet maske bulundurun. Bu bilgiyi de böyle herkeste bulamazsınız arkadaşlar. <laughs> Şimdi bu yemek memek falan dedik arkadaşlar. Buranın biliyorsunuz Kore'nin meşhur bir yemeği var. Ne o? Korean barbekü arkadaşlar. Ben de burada üç dört tane restoranda deneyimledim. Hala da deneyimledikçe sizlere atacağım böyle hangi restoran iyi falan diye. Şimdi bu Kore barbeküsü arkadaşlar abartıldığı kadar iyi değil. Birincisi onu söyleyeyim. Niye? Çünkü bu e, Kore barbeküsünde yani şöyle etler, tamam etler güzel olabilir ama bir Japonya değil arkadaşlar. Bir Japonya'nın etleri yok yani burada. Hani güzel mi? Güzel. Ha, bazı etler Türkiye'den de iyi ama yani nacizane benim düşüncem arkadaşlar çok öyle abartılacak bir şey yok Korean barbekünün. Onun haricinde arkadaşlar dak kalbi, dak kalbi dedikleri bir yiyecek var. Onu da buraya gelince deneyin arkadaşlar. O da tavuklu ama şeylisi de var. Yani e, domuzlu olan da var, etli olan da var. Yani siz istediğinizi tercih edip yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da yani dak kalbi ve kimchi zaten buraya gelince kesinlikle deneyeceksiniz. Bir de burada turp çok meşhur arkadaşlar. Turbu da deneyip, turbun bin bir çeşidi var. Tatlısı, acısı, her şeyi. Yani turbun her türlüsü var. Hepsini zaten buraya gelince denersiniz illaki yemeklerin yanında. Yeri gelmişken şunu da belirteyim arkadaşlar. Şu ışıklar var ya, Allah abo, yani hani normalde otuz saniye kırk saniye falan beklersiniz. Burada iki dakika, üç dakika, dört dakika bekliyorsunuz yani. Komple bekliyorsunuz. Çünkü uzun süre yani böyle hani bir otobüs geç sonra yok arkadaşlar. Burada ışıklar minimum iki dakika. Yok yani bir dakika falan ışık yok. iki dakika, üç dakika, beş dakika böyle mal gibi dikiliyorsunuz. O Kore'nin o yönünü hiç sevmiyorum mesela. Çok uzun yani, bekle Allah bekle. Bitmiyor çünkü bütün arabalar şeritleri bittikten sonra ışıklar yanıyor. Yani işte bak bura buraya döndü, bura buraya dönüyor. Ama gene burada ışık yanmıyor. Niye? Bak bu buraya dönüyor diye buraya ışık yanmıyor. Bu buraya dönüyor. Işık yok yani. Bak geçen yok ama ışık da yok. Evet. Ha, yolları geniş, şu ayrı mesele de. Yani buraya gelmişken ama Kore barbeküsünü deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani en azından hani ne kadar e, yirmi iki yirmi üç dolardan başlıyor arkadaşlar. En ucuzu bu da. yirmi iki yirmi üç dolar. E, genelde yirmi üç dolar otuz dolar arası değişiyor kişi başı, sınırsız. Burada süre kısıtlaması yok. İstediğiniz gibi yiyebiliyorsunuz. Gelmişken deneyin. Ama burası arkadaşlar yiyecek içecek konusunda çok pahalı. Bir domates arkadaşlar, bir adet domates bir dolar. İşte kanayan yarama geldik arkadaşlar. Bakın burada.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi adet olmamış domates. Yani tam şunlar kadar pembeleşmemiş domatesi on bine veriyorlar. Yani bir buçuk, üç, dört buçuk, altı, yedi buçuk. Yani tanesi bir dolar arkadaşlar, şu domatesin tanesi bir dolar. Yani gerçekten çok pahalı burası. En ucuz marketlerde araştırdım. Yani ben genelde burada pazarlardan alışveriş yapıyorum. Bu arada şöyle ikinci el yerleri var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oradan e, eğer kıyafet alacaksanız, Kore'ye geldiyseniz bakın kesin böyle yerleri bulun. Sokak aralarında ikinci el satan kıyafetler var. Onun dışında kıyafet, giyim konusunda da Kore çok pahalı arkadaşlar. Yani normalde e, yirmi beş otuz bin won ama buralarda e, üç bin won'a, beş bin won'a, yedi bin won'a, hatta on bin won'a böyle kalın montlar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya geliyorsanız arkadaşlar Aralık, Ocak, Şubat ayında gelmeyen, Türkiye'nin iklimiyle hemen hemen aynı ama Türkiye'den daha soğuk arkadaşlar Kore. O yüzden Aralık, Ocak, Şubat'ta kesinlikle <laughs> yani ben tavsiye etmiyorum. Gerçekten çok soğuk yani. Gezdiğinizden ne kadar keyif alırsınız. Ben yani deniz insanıyım, sıcak insanıyım, o yüzden e, bu tarihlerde buraya gelmeyin. E, şimdi bir diğer internette hayatta bulamayacağınız bir bilgi veriyorum arkadaşlar. Hiçbir videoda denk gelmedim buna. Yani bunu e, nerede kaldıklarını söylüyorlar konaklama konusunda ama e, nasıl bulabileceğinizi söylemiyor arkadaşlar. Ben size bunu anlatacağım. Çünkü internette yok. Ezilmeden bir karşıya geçelim. Heh. Evet, şimdi konaklama konusuna geliyorum arkadaşlar. Kore'de arkadaşlar Agoda, Booking gibi uygulamalardan bakabilirsiniz. İnternetten de araştırabilirsiniz. Hosteller günlük e, sezonuna göre değişiyor. E, yazın e, yirmi yirmi beş dolar, kışında on yedi on sekiz dolar. Yani öyle on dolara falan burada e, Seul'de, yani Kore'nin daha doğrusu böyle genelinde bir hostel bulamıyorsunuz arkadaşlar. Ama ben size yedi sekiz dolara kalabileceğiniz yerler önereceğim. Şimdi bunları nasıl bulduğunu söyleyeceğim. Bunların adı Koşuvan arkadaşlar ama bunları kesinlikle internette bulamıyorsunuz. Ben çok araştırdım, yok. Var olanlar da çok pahalı. O yüzden buraya geldiyseniz şimdi size göstereceğim. Ben bunu çekerim gördükçe böyle. Şöyle tabelalar var ya arkadaşlar. Burada böyle yemek sembolü gibi bir sembol var. O semboller koşuvan demek. Yani tek kişilik odada kalıyorsunuz. İşte mini bir buzdolabınız oluyor. Kimisinde klimanız oluyor. Kimisinde böyle televizyonunuz oluyor. Böyle size ait duş banyosu olan e, koşuvanlar var. Burada e, günlük kalım yok arkadaşlar. Yani burada genelde haftalık veya aylık kalabiliyorsunuz. Bu arada şöyle güzel tatlı bir sokağa girdim. Küçük küçük evler var ileride. Oralara da gideceğiz. Yani mesela bu normal bir otel. Buraya gelirseniz geceliği pahalıdır. Ama benim dediğim sembolü olan yerlere gidip konuşursanız e, genelde aylık yapıyorlar ama bazı yerler haftalık yapıyor. Bunları da böyle sokak aralarına girerek bulabiliyorsunuz. Yani gidip böyle internetten araştırarak bulamıyorsunuz arkadaşlar. Yani yemek sembolü olan <laughs> böyle yemek gibi böyle yemekten böyle bir şey tutuyor gibi oluyor. O sembolü gördüğünüz zaman arkadaşlar direkt oraya girin, fiyat alın.
E, aylık konaklamalarda e, aylık iki yüz altmış iki yüz yetmiş dolara kalabiliyorsunuz. Yani bazıları haftalıkta yani e, günlük yedi sekiz dolara kalabileceğiniz yerler oluyor arkadaşlar. Kimisinde elektrik su dahil, kimisinde olmuyor. Onu kendiniz sorması, yani onu kendinizin sorması gerekiyor. E, koşuanlarda böyle değişiyor. Ha, çok güzel sokak ya. Baksana şuraya <laughs> konuşamıyorum. Ağzım dilim dolanıyor. Ah, çok güzel burası böyle. Şu evlerden <laughs> biri benim olsa keşke. Böyle ara sokaklara girerek bakmanız lazım arkadaşlar Koşuvan için. Yani şimdi yemeği söyledik, yemeğin pahalılığını söyledik, e, konaklamayı söyledik, ulaşımı söyledik. Kore kardeş ülke diye bir şey var arkadaşlar, biliyorsunuz. Kore insan, Kore yani Kore ile Türkiye, Güney Kore ile Türkiye kardeş diye. Tabii daha önce biz savaşta onlara yardım ettik. Onlar depremde de gel-, depremde geldiler falan. Ama arkadaşlar işin açıkçası bence öyle değil. Yani ben buradaki insanlar çok soğuk geldi bana. Ben mesela Japonya insanı da soğuk diyordum ama bura gerçekten e, sıcakkanlı insanlar <laughs> değiller arkadaşlar. Ben yani onu çok fazla kişiyle muhatap oldum. Yok yani bana göre benim kendi deneyimim sıcakkanlı insanlar değiller. Onu başta söyleyeyim. Hani şöyle bir Azerbaycan'a gittiğiniz zaman veya Filipinlere gittiğiniz zaman, Bali'ye gittiğiniz zaman, Tayland'a gittiğiniz zaman çok çok daha fazla samimiyet bulabiliyorsunuz. Burada belki de şundan dolayıdır. Hani genç nüfus çok az arkadaşlar burada. Hani diğer ülkelere göre, diğer ülkelere göre genç nüfusu gerçekten çok az burada genç nüfus. O yüzden belki de yaşların gudubetliğinden midir, yani tüm yaşlar alınmasın ama onların gudubetliğinden midir nedir anlamadım ama hani bir bana öyle hani o Türkiye kardeş falan yani yalnızca dilde hani kardeş bu. Hani buraya gelirseniz hani Türksünüz diye ekstra bir muamele veya ekstra böyle ne bileyim mesela bir Azerbaycanlı bir kafeye gittiği zaman Türk'üm dediği zaman mesela ekran, burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Onu başta söyleyeyim yani hani e, böyle o düşünceyle buraya <laughs> gelmeyin eğer geleceksiniz. Kesinlikle o kardeş kavramı ülkeler kardeş. <laughs> Yani insanlar buranın toplumu ne lan, çok pardon. Çok da sessiz burası ya. Hani bu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Buranın insanları e, sıcakkanlı değil. E, milliyetçiler ama şöyle e, yani Türkiye veya başka bir e, ırk sevmiyorlar yani arkadaşlar bu. Yani hani onlar için hani Türk olmuşsun yani ne bileyim Arap olmuşsun, Amerikalı olmuşsun çok da fark etmiyor. Yani çok sıcakkanlı görmedim ben açıkçası. Bunu da açıkça söylüyorum yani. Ha, illa ki insanlarla tanıştım ama oranladığın zaman yani mesela Tayland'da on kişiden sekizi samimi ise burada on kişiden ikisi samimi, üçü samimi. Öyle söyleyeyim yani. Wow, çok güzelmiş ha şu ev.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Son olarak da arkadaşlar arabalara gelelim. Yani mesela şöyle bir B M W araba kaçtır bu? Buranın iki belki üç asgari ücrettir yani. Hani burada arabalar aşırı ucuz. Ben baktım arkadaşlar. iki bin on bir iki bin on iki model Jeep'ler, Hyundai'ler burada aşırı ucuz. Bir asgari ücretin yarısıyla burada iki bin on bir on iki model araba alınabiliyor. Bak iki bin on bir iki bin on iki model diyorum. Asgari ücretin yarısı diyorum. Yani burada asgari ücret ne kadar bu arada? Ee, bin beş yüz dolar civarında. Aynen bin beş yüz dolar civarında. Yani burada yedi yüz elli dolara, sekiz yüz dolara, dokuz yüz dolara, hadi geçtim yani bin dolara, tamam mı? Çok rahat iki bin on bir iki bin on iki model araba alırsınız arkadaşlar. Yani o yüzden, e, Kore'de yaşamayı düşünen insanlar, e, geldiği zaman direkt burada zaten hemen, e, bir ay iki ay çalışıp hemen direkt arabalarını alıyorlar arkadaşlar. Yani bu eğer bilmiyorum isterseniz, e, Kore ile ilgili bir araba pazarı bulursam oraya gider detaylı fiyatlarını çekerim sizlere de. Ama ben çok şaşırmıştım. Mesela şu araba var ya, şu belki şu araba var ya mesela. Şu araba arkadaşlar yaklaşık olarak yarım asgari ücretten daha azdır. Öyle söyleyeyim yani. Burada herkesin arabası marabası var yani. Ha, evler burada da şöyle bir durum var. Burada da evler çok pahalı arkadaşlar. Nasıl pahalı yani? Ee, normalde bir insan ömrü boyu çalışsa burada bir ev alamıyor arkadaşlar kolay kolay. O yüzden böyle tek kişilik koşuvanlar çok fazla burada. Yani millet, e, ev alamadığı için tek kişilik tek göz odalarda yaşıyorlar. Ha, kimisinin tuvalet banyosu içinde, kimisinin değil. Ama burada genelde öyle yaşıyor. Yani bu evleri nasıl aldılar? Babadan kalma falandır herhalde yani. Tahminimce. Son olarak da Kore'nin gece hayatından bahsedeyim biraz. Kore'nin gece hayatı canlı arkadaşlar gerçekten. Yani şey, gece hayatına gittiğiniz zaman oradaki insanlar bir samimi, artık alkol içtikleri için mi nedir bilmiyorum. Hani eğlenmeye geldikleri içindir belki de. Ve burada aşırı fazla turist var arkadaşlar. Güney Kore gerçekten yani aşırı turist alan bir yer. Her yerde turist görebiliyorsunuz. Yani Güney Kore'ye geldiniz, bir dışarı çıkayım böyle bir hani eğleneyim falan dersiniz. Gerçekten keyif alırsınız arkadaşlar. Onu, <laughs> onu da söyleyeyim. Yani şundan da bahsedeyim, hani videoyu da kapatayım. Burada arkadaşlar e, gördüğüm kadarıyla hırsızlık falan yok. Yani suç da yok. Hani herkesin arabası var. E, bazen yollar çok kalabalık. Ben burada bir sefer trafik kazası gördüm. O da çok az. Hani yaklaşık üç aydır buradayım. O yüzden e, yani bura gerçekten güvenli bir ülke. Onu rahatlıkla söyleyebilirim size. Hırsızlık falan yok. Yani böyle hostele geldiğiniz zaman, ha tabii insanla insana değişir ama rahatça böyle eşyalarınızı bırakıp çıkabilirsiniz arkadaşlar. Güney Kore'ye geldiyseniz şunu da sonuna ama şunu da eklemem lazım.
Diyelim ki biri biriyle kavga ediyor. Kesin ayırmayın. Biri düştü ya, yere düştü. Kesinlikle müdahale etmeyin arkadaşlar. Mesela gördüğünüz biri bayıldı. İnsanlık edeyim, yardım edeyim derseniz gerçekten sıkıntı oluyor. Polis geldiği zaman tutanaktı, carttı, curttur, sen mi yaptın, sen mi ettin falan. O yüzden mesela burada şöyle bir durum var. Hani biri düştüğü zaman, bir şey yaptığı zaman tamam mı, en fazla polisi ararlar. İyi niyetli insanlar varsa en fazla polisi ararlar. Böyle aman gideyim bizim Türkler gibi on kişi yirmi kişi başına düşeyim yardım edeyim falan yok arkadaşlar. Burada yani kesinlikle e, bir olaya karışmayını geçtim. Biri düşer, bayılır, gidip böyle veya bir kavga olur falan, aman sakın ayırmaya ayırmaya falan gitmeyin arkadaşlar. Burada her şey üstünüze kalabilir yani, öyle de bir problem var. Bunu ben <laughs> çok fazla kişiden <laughs> duydum arkadaşlar. Burada yaşayan Türklerden de duydum. O yüzden aman arkadaşlar, bir kavga olur, gürültü olur, bir şey olur. Yani biri bayılıp hiç hiç müdahale etmeyin arkadaşlar. Kore'ye geliyorsanız bu bilgiyi de özellikle yani kimse vermez size. Aman dikkat edin. Yani iyilikseverliğiniz, insanlığınız, Türklüğünüz başınıza burada dert açabilir. Evet, yani aktaracaklarım bu kadar. Videonun da sonuna geldik. Sizlerden her videoda olduğu gibi bu videoda bir like, bir yorum atıp kanala da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.